Dinozorlu kazak giyiyor. Neredesin? Nerede? Ah, orada kim var? Miran. Çocuklara meyve hazırladım ve şimdi boyama yapacaklar. Yoğurt çorbası yapacağım. Saat şu an 2'ye çeyrek var. Ve ben güne daha yeni başlıyorum. Bu saate kadar ne yaptın Esra derseniz hiçbir şey. Ama güzel kararlar aldım. Bunu da en kısa zamanda sizinle paylaşacağım. Bir kahve yaptım. Onu içeyim. Ben onu içene kadar da hep şurada saat var ya, hep oraya bakıyorum hala. Çorbam kaynamış olur büyük ihtimalle. Yoğurdumu, yumurtamı ve unumu şöyle yoğurt kovamda karıştırdım. Çorbam kaynayınca ilave ederim. Kahvemi içeyim. Sonra çorbamı yapayım. Çorbam hazır olsun çünkü hiçbir yemeğim yok. Ve ne yemek yapacağımı düşündüm <laughs> kahve yaparken. Biz şimdi dışarı çıkıyoruz. Çocukları biraz parka çıkartacağım arkadaşlar çünkü çok bunaldılar. Evimizin yakınında hemen park var. Evet anneciğim.
Bence iki tane.
Evet. İlk önce bir markete çıkarız. Ondan sonra parka geçeriz.
O yüzden fazla abone burada yemiyor.
Tamam Miran, bir saniye. Biz çıktık. Miran'ın dedesi gördü. Markete doğru çıkarken kayınpederimi gördük daha doğrusu. Miran'ı aldı gitti. Ayne kenara geç anneciğim. Park çok ıslaktı. Hep çamurdu, biz de o yüzden
Birazdan gidelim olur mu?
marketlere gidelim dedik. Bizim evin oradaki marketleri gezdik. Şimdi bekle Almila. Bizim ev bu tarafta kalıyor. Oradakileri gezdik. Bu taraftakileri gezeceğiz şimdi. Migros'a, Metropol'e falan gireceğiz. Bir 5 dakika bile değil yani yürüme mesafesi olarak ana caddeye çıkıyorsunuz benim evime. 5 dakikalık bir yürüme mesafesi var. Sonra ana caddedesiniz. Bu caddeden de zaten direkt merkeze gidiliyor. Şurada Migros var. Oraya gideceğiz şimdi. Migros'ta çiçekler 5.95'e düşmüş. Bir tane şundan almak istiyorum. Ay döktüm şu an.
Anne zaten Batıyor.
Şöyle bir tane bundan alacağım. Bir tane de şundan almak istiyorum.
Anne bunu benim odama koyar mısın?
Ya da koyarım aşkım. Şu da çok güzele benziyor, uzuyor. Ay hepsi çok güzel. Şu da çok güzel. Hepsinden almak istiyorum şu an. Ama sanki böyle uzayınca bu çok güzel olacakmış gibi.
Bunu bundan alsana, çok tatlı. Baksana anne, kendim çiçek büyütüyor.
Bakalım. Onlar orkide toprağı anneciğim. Çiçek toprağı.
Çok tatlı. Ben sadece bahçeye mi?
Şunu almak istiyorum bir de. Şu ikisini.
Az ya.
Koy. Şimdi de İFA'ya girdik arkadaşlar. Bütün mağazaları gezdik. Bayağı indirim var ama her yerde. En son burayı gezip sonra da eve geçeceğiz. Küçük marketçi. Şu şey deterjanlara bakalım gel. Bayağı gezdik Almila bugün. Ay çok yoruldum. Uzun zamandır bu kadar yürümemiştim. 7000 adım atmışız bugün. Almilas da benimle birlikte attı. Bütün marketlere girdik arkadaşlar. Gerçekten şu aylardır yürüyememenin acısını çıkarttım biraz da olsa. Her yerde çok fazla indirim vardı. Ama çok bir şey kalmamıştı. Şunu BİM'den aldım sanırım. Böyle poşetler biraz karışık. Evet, bunu BİM'den aldım. 5.95'e lavabo için aldım bunu. Bak şimdi şey diyorum, keşke tuvalet lavabosu için de alsaydım. Neyse, bir dahaki gördüğümde tekrardan alırım. Bunu mutfak için aldım. Karnabahar 3.95'e düşmüştü. Mesaj geldi de ona baktım. Migros'tan aldım. BİM'den bir de sadece şey aldım. 2 tane meyve suyu aldı aynı su. Başka bir şey almadık BİM'den. Migros'ta şu Minies'in bebek şampuanı 10 liraya düşmüştü. Şampuanları da bitiyor Almilaların. Bu markayı hiç denemedim daha önce. O yüzden bunu denemek istedim. Sonra ay kırılmış ya. Tüh, çok üzüldüm şu an. Gitti. Neyse. 5.95'e şunu aldım. Sonra Migros'tan aldım bunları.
Ay, bir tane daha kırıyordum az daha. Yine 5.95'e de bunu aldım. Mutfağa aldım bunları. Saksılarım var minik, hemen getireyim. Minik gri saksılarım var. Bunlara koyacağım. Ama tabii toprak almam lazım. Alacaktım, unuttum. Toprak alınca içlerine koyarım. Şöyle dedim koyayım. İçlerinde bakayım. Şuraya koyacağım bunları da. Şimdilik böyle yavaş yavaş bir şeyler alıyorum işte. Çünkü böyle birden karar verip alamıyorum. Çünkü dekor konusunda çok fazla iyi değilim. O yüzden hemen karar verip de alamıyorum bir şeyleri. Yavaş yavaş böyle gördükçe alıyorum. Onları da koydum. Gösteririm size nasıl olduğunu da. Şimdi son şu kaşıklığı aldım. Bunlardan ben çok istiyordum. Çok hoşuma gidiyordu. Ama hep böyle Ikea'da falan çok gereksiz pahalı oluyordu bence. 5.95 Migros'ta. Görünce hemen atladım arkadaşlar. Şöyle buraya koymayacağım bunu. Bunu bulaşık böyle şey alacağım, mata alacağım. Onun üzerine koymak için almıştım. Ama şimdilik böyle de koyabilirim. Ya da şimdilik hiçbir yere koymaya da bilirim. Böyle dursun şimdilik orası. Daha güzel duruyor. Böyle bunu da kaşıklık için aldım. Gerçekten güzel bence. Daha bir sürü şeyler 5.95'ti. Ama ben çok bir şey beğenemedim. Sonra böyle donutlar 85 kuruştu. Migros kendi çıkartmış. Çocuklar denerler diye aldım. Sonra çok az şöyle yeşil zeytin aldım. Bizim evde sadece Almila yiyor yeşil zeytini. Sonra Almila Su kendisine şöyle 8 liraya Elsa'nın oyuncağını aldı. Bunun içinde Anna, Kristoff, Olaf, Sven diye okunuyor sanırım. Bir de Elsa varmış. Biz Elsa'yı bulabilmek için böyle <laughs> elimizle aradık ve doğru olanı bulduk. Bu da 8 liraydı. Ve gittik. İFA'dan da şöyle çocuk Almila kendi şu cipsten aldı. Bu karışık olanları seviyor. Sonra şu 7.95'ti yanlış hatırlamıyorsam. Üçlü mısır. Görünce hemen aldım. Süper Fresh'in normalde daha pahalı diye hatırlıyorum. Bilmiyorum, yanlışsam beni düzeltin lütfen. Ben sanki öyle hatırlıyorum. Görünce 7.95 diye aldım ben de. Metropol'den Almila'nın yapıştırıcısı bitmişti. Onu aldım. Diyorum ya bütün marketlere girdik. Metropol'den mesela hiçbir şey almadım. Çünkü hiçbir şey bulamadım. İstediğim şeyleri bulamadım yani. O yüzden bir şey almadan çıktım. Bir tane kola aldım. Bir tane beşamel sos aldım. Ben böyle hazır alıyorum beşamel sosu. Daha pratik oluyor. Bir tane Almila Su bunu istedi. Torku bana da.
Sizi böyle bir şey çıkarmış. Peynirli kremerli milföylü börek. Bu kit kat mıydı? Kat kat mıydı? Ne vardı ya? Onun gibi aynı ama bu peynirli olanı denemek için aldım. Halis sıcak çikolatayı çok seviyor. O yüzden birkaç tane sıcak çikolata aldım. Barbunya aldım. Bu sene buzluğa barbunya atmadım. Çok mutsuzum bunun için. Çünkü ben barbunyayı çok severim. Pazara gittiğim zaman mutlaka böyle satılıyorsa tane şeklinde ben hiç anlamam çünkü mevsiminde mi satılır satılmaz hiç bilmem böyle şeyleri. Görürsem mutlaka alacağım. Bu da haşlanmış olanı dedim buzdolabında dursun. Hani bazen böyle yapmak istiyorum bu tarz şeyleri. Keşke alsaydım, evde olsaydı diyorum. O yüzden onu aldım evde dursun diye İFA'dan. Bir de İFA'dan şöyle 1 kilo karışık but ve kanat aldım. Bunları fırına vereceğim birazdan. Bu kadar. Şimdi ben hızlıca şurayı bir toparlayayım. Misafirim gelecek bir de. Hemen fırına şu tavuğu vermek istiyorum. Onun öncesinde bunu bir hemen soslayacağım ama ay çok kafam karıştı. Neyse arkadaşlar, ben bir kafamı toplayayım size çok karışık anlatmadan. Kafamı toplarken de buraları da toplayayım. Sonra tekrar görüşelim. Evet, güncelleme yapıyorum hemen size. Soframı bu şekilde hazırladım. Masayı böyle biraz öne çektim. Bu arada eltim gelecek. Yani elti adayım gelecek. Kaynımın sevgilisi. Zaten daha önce tanışmıştık biliyorsunuz. Şimdi evimize gelecek inşallah. Vallahi yarım saat içerisinde yapabildiklerim bu şekilde ızgara tavuk yaptım. Yayla çorbam vardı ve pilav var şu an. Burada kısık ateşte pişiyor. Şu an kremalı patates koydum. Şimdi attım. Daha üzerine kaşar rendelenecek. Turşumu bu şekilde yaptım. Bunu kavuracağım şimdi. Sarımsakla birlikte bol baharatla birlikte kavuracağım onu. Ve bir kıvırcık salatası yapacağım. Yoğurtlu olarak o salata olacak. Bir de kıvırcık salatam olacak. Mısırlı falan böyle. Güzel bir salata yapacağım. Şu an böyle bir yandan sizle konuşup bir yandan malzemelerimi çıkartıyorum. Hemen ona başlamam lazım. Tipimi görmeyin ama.
Tipim berbat. Bu halde misafir ağırlayacağım. Ve 45 dakikada bitirdim. Evimi toparladım. 3 çeşit şey yaptım. Hatta daha fazlasını hemen gösteriyorum. Sadece hazırlanmak kaldı. Tavuğu zaten göstermiştim. Şu an açamıyorum. Çok sıcak, vakumlandı. Biber kızarttım. Sarımsakla birlikte bu közlenmiş biberi ben yağda kavuruyorum bu şekilde. Üzerine yoğurdu da hazır göstereceğim. Salatam hazır. Turşum hazır. Pilavım hazır. Çorbam hazır. Patatesim de üzerine kaşarlara dökülecek. Ve bu da biberin sosu soğumasını bekliyorum. Şimdi bir dakika şu kaşarları da koyayım. Yavaş. O zaman ben şimdi hazırlanayım. Şu saçım, yani duşa girmem gerekiyordu. Saçlarım yağlıydı. Ama kuru şampuan kullanacağım. Böyle zamanlarda kurtarıcı oluyor kuru şampuan. Evet, şu şeyin altında iyice kısmak istiyorum. Yavaş yavaş pişsin. Şunu da dökeceğim artık. Hop. Sosunu da döktük mü? Tamam. Şöyle. Mis gibi. Bir gecenin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Şimdi misafirim gitti. Çünkü yasak var biliyorsunuz. 9 olmadan gitmek zorunda kalıyorlar herkes. Yani 9 olmadan evde olmak zorundayız. O yüzden Miranda bugün çok huysuz. Çünkü yeteri kadar uyumadı. O yüzden biraz mızmızlığı var. Şimdi ben bu videonun montajını yapacağım. Erkenden bitirmek istiyorum montajı. Çünkü çok yoruldum. Duşa girip yatacağım. Yarın da ortodontist kontrolüm olduğu için zaten evde olmayacağım. Bugün bayağı sade başlayıp maratonlu bir şekilde devam eden bir gün oldu. İçin çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.